Selamlar, sevgiler değerli dostum. Merhabalar. Keyifler yerindedir umarım. Ben Onur Hocam. Bugün yine güzel, keyifli bir derste seninle beraberim. Gezi yazısında dünya edebiyatına şöyle bir göz atmıştık ana hatlarıyla. Bu dersimizde ise Türk edebiyatında gezi yazısı nasılmış, tarihsel gelişimi ne yöndeymiş, buna birazcık göz atacağız. Bütün detaylarını önemli eserleriyle beraber öğrenmiş olacağız. Hazırsan hızlı bir şekilde başlayalım. Değerli dostum, geçen dersimizde de anmıştım. Türk edebiyatında gezi yazısı köklü bir değere sahiptir bu noktada ve Türk Edebiyatı'nda ilk seyahatname Seydi Ali Reis'in seyahatlerini anlatan ve 1554'te yazılan Miratül Memalik, yani memleketlerin aynası olarak çevireceğimiz eserdir Seydi Ali Reis'in. En tanınmış seyahatname örnekleri arasında ise geçen dersimde de bahsetmiş olduğum Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi vardır. Çok çok önemlidir. Yine Katip Çelebi'nin yazmış olduğu Cihan Nüma isimli eserde ilk ve ünlü eserler gezi yazıları arasında sayılabilir. Türk Edebiyatı'nda seyahatnamemizin bu anlamda tam anlamıyla özelliklerini taşıyan eser ise Evliya Çelebi'nin seyahatnamesidir. Çok başarılıdır bu noktada. En ünlüsüdür de diyebiliriz. Tarihi seyyah olarak da bilinen 10 ciltlik bir eserden bahsediyoruz ki gerçekten her anlamıyla çok güzel bir şekilde dil ve anlatım ortaya koyan, gezip görülen yerlerin başarılı bir şekilde anlattığı büyük bir seyahatname diyebiliriz. Seyahatnamede Evliya Çelebi 40 yıllık bir zamanda gezmiş olduğu yerlerde coğrafi, kültürel ve sosyal özelliklerin hepsini bütüncül bir biçimde gözlemlemiş ve bunları gözler önüne sermiştir. Seyahatname insanla ilgili her türlü özelliği içermesiyle de özgünlük taşır. Gezi yazısının başarısı da buradan gelir demiştik. Sadece görünen yapıları fiziksel özellikleriyle anlatmak değil, aynı zamanda oranın sosyolojik, kültürel özelliklerini, geleneksel özelliklerini aktarmak gezi yazısına farklılık ve başarı katar demiştik. İşte seyahatname bunu yapmış oluyor Evliya Çelebi sayesinde. Seyahatname farklı özellikleriyle birçok araştırmaya konu oluyor ve olmaya da devam ediyor. Çünkü çok zengin bir kaynak olduğunu biliyoruz. Pek çok konuyla ilgili bilgiler vardır içerisinde. Bunun yanı sıra Piri Reis Kitabı Bahriye adlı eserinde denizcilere Akdeniz kıyıları, adaları, işte geçitler, körfezler, fırtına halinde nereye sığınacağı ile ilgili, limanlara nasıl yaklaşması gerektiği ile ilgili bu yöredeki insanların kültürel hayatları hakkında bir bilgi veriyor. Tam bir denizci el kitabı diyebiliriz Kitabı Bahriye için. Yine bunun yanı sıra Nabi'nin Tuhfetül Harameyn isimli bir eseri var ki yaklaşık bir yıl süren hac yolculuğunun hikayesini anlatıyor. Kelimelerle tasviri yapıyor. Şehirlerde gördüğü tarihi ve kültürel değeri olan binaların, değil mi, tasvirini, betimlemesini yapmış. Eserimiz Urfa, Şam, Kahire, Mekke, Medine gibi şehirler ile ilgili bu anlamda tasvirler, bilgiler içermesi yönüyle zengin bir eser diyebiliriz. Seferatnameler bir yana bırakılırsa bugün elimizde olan bilgilerimize göre uzun yıllar gezi edebiyatı alanında yazılmış bir yapıta pek fazla rastlamıyoruz. Sadece Keçecizade İzzet Molla'nın Keşan'a sürülmesini ve orada sürdüğü hayatı, İstanbul'a dönüşünü anlatan bir Mihnet Keşan adlı uzun bir manzum bir mesnevisi olduğunu biliyoruz. Yine bunu da gezi yazılarından değerlendirebiliriz geleneksel edebiyatımız içerisinde. Peki hocam hep geleneksel edebiyat içerisinde mi kalıyor bu gezi yazıları? Hayır tabii ki. Batılı anlamda biliyorsun ne yaptık? Yüzümüzü Tanzimat'la beraber batıya dönmüş olduk. Batılı anlamda gezi yazı örnekleri ise otomatik olarak Tanzimat dönemi sanatçıların Avrupa'ya gidip oraları gezip görmeleri, izlemlemeleri, gözlemlemeleriyle beraber başlıyor. 19. yüzyılın sonlarında yayımlanan Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan çok önemli. Yine bunun yanı sıra Direktör Ali Bey'in yazmış olduğu Seyahat Jurnali isimli eseri de bu yüzyılın önemli gezi yazıları arasında değerlendirilebilir. 1908'den sonra ise tabi gezi yazısı türüsü birazcık daha ivme kazanmış, gelişme göstermiş. Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi isimli eser. Yine Cenab Şahabettin'in Hicaz yolculuğunu anlatmış olduğu Hac yolunda Suriye ve Irak'tan bahsettiği Afak-ı Irak ve Avrupa gezisinde izlenimini anlattığı Avrupa Mektupları gibi önemli eserler gezi yazısı türünün edebiyatımızda oldukça gelişmesini ve ön plana çıkmasını sağlamış çok çok önemli eserlerdir. Bu noktada gördüğünüz üzere çok uzun bir geçmişi var aslında gezi yazısının bizde. Cumhuriyet dönemi edebiyatında ise bu uzun geçmişle beraber giderek üstüne koyduğunu, geliştiğini görüyoruz. Edebiyatımızda bu noktada gezi yazısı türüsünde yeni yeni eserler Cumhuriyet döneminde de verilmeye başlanıyor. Özellikle yurt içi ve yurt dışı gezilerinin iyice arttığı, gezilerin coğrafyaların çeşitlendiği, farklı bakış açıların kullanıldığı, farklı üslupların tercih edildiği farklı farklı örneklerini görmek mümkün Cumhuriyet dönemi edebiyatımızda da. Eserlerde ise genel olarak hepsinin ortak özelliği noktasında sade, akıcı, anlaşılır bir dil kullandığını söylememiz mümkün olacaktır değerli dostum. Bir taraftan tabii Batı kültürü ve medeniyetin tanınması, diğer taraftan yerli ve milli bir edebiyat oluşturuyoruz. Milli Edebiyat döneminde başlayan Anadolucuk memleket edebiyatı akımı var.
Anadolu insanı ve coğrafyasını, kültürünü tanıma isteği ve eğilimi yaratmış bizde. Bu yüzden de bu gezi yazılarında kendini güçlü bir biçimde özellikle bu milli edebiyat döneminde gösterdiğini görüyoruz, değil mi? Anadolu'ya yönelme, Anadolu coğrafyasını tanıma, oradaki insanların sosyo-kültürel durumu, yaşamsal alışkanlıkları, yaşam pratikleri hepsi bu gezi yazılarında gözler önüne serilmiş ki Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu notları bu noktada çok önemli bir eserdir. Değerli dostum, aklımızda bulunsun. Evliya Çelebi 17. yüzyılda yaşamış, çok renkli bir kişiliğe sahip, gerçekten çok kıymetli bir isim. Onun hakkındaki bilgilere seyahatnamelerine ulaşılabilmekte tabii ki. Bu bir uzun, zengin gezi yazısı, kendisiyle ilgili bilgiler de var. Kendisi hoş sohbet, nüktedan, şakacı, cana yakın, güzel sesli biri ve eğlenmeyi çok iyi biliyor gerçekten. Çok eğlenceli bir insan. Evliya Çelebi'nin başlıca karakteristik özelliklerinden bazıları. Bu imkanlarıyla tabii ki bütün imparatorluğu, birçok yabancı ülkeyi gezmiş. Çünkü uyumlu, sempatik bir insan, kimse de reddetmiyor. Gezilerine İstanbul'dan başlamış. Sonra Bursa, İzmit, Trabzon, Kırım, Girit ve böylece 3 kıtada imparatorluğun bütün şehir ve ülkelerini ne yapmış olmuş? Gezmiş olmuş. Almanya'yı, Avusturya'yı, Hicaz'ı, Mısır'ı, Sudan ve Habeş eyaletlerinde görmüş. Evliya Çelebi'nin yolculuk notlarını topladığı 10 ciltlik seyahatnamesi Türk Edebiyatı'nın gezi yazısı türündeki en önemli eseridir diyebiliriz. Buraya da bir yıldız atalım. Hem şahsiyete hem de yazmış olduğu önemli gezi yazısı türündeki bu esere. Tanzimat dönemine baktığımızda zaten daha demin de bahsetmiştik. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da bir Cevelan önemli bir eseridir değerli dostum. Bunun yanı sıra Cenab Şahabettin üretken bir isim olmuş Servet Fünun'un döneminde. Hac yolunda Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afak-ı Irak önemli gezi yazıları arasında değerlendirilebilir. Yine Cumhuriyet dönemine geldiğimizde ise araştırmacı bir kişilik olan İsmail Habib Sevük'ün yazmış olduğu Tuna'dan Batı'ya Yurttan yazılar önemlidir. Falih Rıfkı Atay'ın bu noktada önemli gezi yeri vardır. Deniz Aşırı, Times Kıyıları, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları, Hint, Yolcu Defteri, Gezerek Gördüklerim, bunlar önemli, önemli gezi yazıları arasında değerlendirilebilir. Şüfike Niyel'in ise yine yazmış olduğu Finlandiya, Domaniç Dağları'nın Yolcusu gibi eserleri önemlidir. Sadri Ertem'in kaleme almış olduğu Bir Vagon Penceresinden Ankara Bükreş yine Cumhuriyet dönemindeki önemli gezi yazı türlerinden. Reşat Nuri Güntekin Anadolu notlarına daha demin de bahsetmiştim. Hatta bir yıldız atmış olayım. Çok çok denemelerde, sorularda, sınavda karşımıza çıkıyor. Lütfen aklımızda bulunsun kıymetli dostum. Haldun Taner'in yazmış olduğu Düşsem Yollara Yollara yine önemlidir. Yine Bedri Rahmi Eyüboğlu da Yazmış olduğu Canım Anadolu ifadesiyle, eseriyle gezi yazısı türünde ön plana çıkmış önemli bir yazar olmuştur. Yine Nahit Sırrı Örik'in yazmış olduğu Anadolu vardır. Melih Cevdet Anday Rusya'yı gezmiş. Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan, Macaristan gibi gezi yazıları yazmıştır. Yusuf Ziya Ortaç Göz Ucuyla Avrupa, Yavuz Bülent Bakilere geldiğimizde Türkiye, Türkistan, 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 Üsküp'ten Kosova'ya şeklinde Balkanlarda gezmiş. Firuzan ise Balkan Yolcusu isimli bir eser yazıyor. Balkanları anlatmış. Nuri Pakdil'de ise Batı notlarını görüyoruz. Azra Erhat'ta ise mitolojiyi de çok sever. Deniz insanıdır. Mavi Yolculuk ve Mavi Anadolu gibi gezi yazıları olduğunu görmekteyiz. Değerli dostum, burada seyahatnameden bir örnek olduğunu görmekteyiz. Hemen örneğimizi şöyle bir kısaca inceleyecek olursak gördüğünüz üzere yani o kadar bahsettik, en azından neymiş bir bilelim tabii ki. Ki diller ile takrir ve kalemler ile tahrir olunamaz. Beyazıtan caminin taşra büyük haremi sağında, Bağ-ı İrem içre bir darüşşifa, meskur bağın ortasında. Eflaki ser çekmiş bir galpir, kubbe-i bala, aydınlık hamamlarca mekanı gibi zirvesi geniş, açık, ince mermer altı sütun üzerinde. Burada çok detaylı bir şekilde gördüğünüz üzere ne yapıyor? Gezdiği binaları, yapıları anlatıyor, betimliyor bunları. Böyle ihtimamla yapılmış hastane hücrelerinde çeşitli marazla müptela, zengin, fakir, genç, ihtiyar doludur. Kış günleri bazı odalarda ateşler yanar, döşekler ve boydan boya yorganlar üzere oturup olur. İnsanlara ve topluma da odaklanmış. Onların yapılarından, alışkanlıklarından, rutinlerinden de bahsediyor. Bu da gösteriyor ki Evliya Çelebi gerçekten çok iyi bir gözlemci, iyi bir gezginmiş. Burada ise Yollarda isimli bir metnimiz var. Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu notlarından. Değerli dostum, bunu da şöyle bir örnek metin olarak bir göz atalım. Ben çokça gezerim. Bunlar diplomat gezileri gibi planlı programlı şeyler değildir. Daima kendi sınırlarımız içindedir. Yelken gemileri gibi esecek rüzgarlara karşı rota değiştirir. Bazı saatlerce tenha bir istasyonda tren yahut güneşle beraber uyumuş bir küçük kasabanın otelinde uyku beklerim. Fazla bir yağmur yahut kar fırtınasında bir iki gün bir köyde kapanıp kalırsam arayıp soranım bulunmaz. Gün olur ki bomboş bir ovanın ortasında otomobil bozulur. Şoför yoldan geçen kamyonlardan pompa, tel, meşin parçaları tedarik edip makine ve tekerleğini tamir edinceye kadar etrafı dolaşırım. Ağacın altında otururum. Bu saatlerde vakit öldürmek için icat ettiğim çarelerden biri de elime geçen bir kağıt parçasına yollarda gördüğüm öteberiyi karmakarışık not etmektir. Bunların bir kısmı kaybolup gitmiştir. Fakat çantamın bir köşesinde birikmiş kalmış olanlarda bir tomar meydana getirecek kadar çoktur. Seyahat, kitap ve makalesi yazmak son senelerde bütün dünyada bir moda haline gelmiştir. Ömrümde bir kere ben de kendimi bu modaya uydurarak bu notlardan bir yazı serisi çıkarmayı düşündüm. Bunlarda ne zaman ne de yer kaydı gözetilmiştir. Zaten Anadolu'da zamanlar ve yerler kadar birbirine yakın ve benzer ne vardı ki? Araba 935 üslubu bir kübik istasyona binasının yanından saparken gözünü kapa ve aç. Kendini bir anda İstanbul'un 30-40 yıl evvelki bir mezarlık safhasında bul. Yol kenarında bir set, setin üstünde bir kırık mezar taşları. Bunların yarısında renk renk yeldirmeli, çarşaflı kadınlar oturmuş. Aralarında poturlu, mintanlı simitçiler, leblebiciler, turşucular dolaşıyor. Tıpkısına meşrutiyetten evvel akşamüstleri Karacaahmet, Bitti Kağıthane, Matbu Baba mezarlıklarında gördüğümüz manzara şeklinde demiş. Bir sokak daha dönelim, toprak kulübeler arasında bir arsa, ortada bir bostan, kuyusu ile eşek, eşeğin arkasında 29 metrelik bir ip, ipin ucunda bir kova bağlanmış. Hayvan kuyu ile kulübelerin biri arasındaki yol üzerinde akşam piyasası yapar gibi ağır ağır gidip geliyor. Onun her gidiş gelişinde kova bir kere kuyuya dalıp çıkıyor. Böylelikle kulübelerin su ihtiyacı gideriliyor. Bu usulün tarihin hangi devrine ait olduğunu pek kestiremeyeceğim ama herhalde çok eski zamanlarda yaşadığımızda şüphe yoktur. Bazı bir ova yolunda saatlerce gidersiniz, karşınıza bir köy çıkar, hayretle düşünürsünüz. Ben bu alçak toprak kulübeleri, bu sokakları, tekerleğin biri çıkmış, bu öküz arabasını, onun üstüne tünemiş tavukları, yarı çıplak çocukları, biraz ötede omzunda testiyle su taşıyan yalın ayak küçük kızı, sırtında bir çalı demetiyle yokuştan inen peştemallı büyük bir anayı bir saat evvel dahi, 2 saat evvel dahi görürüm. Sakın araba beni bir daire etrafında döndürüp dolaştırdıktan sonra hep aynı yere getirmesin. Herhalde öyle olacak. Evveli uzaktan dik dik bakan köylüler yanıma yaklaşıyorlar. Şehirlerdeki bazı ışık Molla askerlerinin eskilerinin sakalı kadar uzamış tıraşlı yüzlerini tanımaya başladım. Daha iyisi onlar da beni tanımış olacaklar ki tatlı tatlı gülümsemeye, etrafımı almaya başladılar. Evet, bu uçsuz bucaksız yolda ne kadar ilerlerseniz dönüp dolaşıp aynı yere varacaksınız. Bu benzerlik bana bir yandan can sıkıntısına benzeyen bir yürek üzüntüsü verir. Yeise benzeyen bir yürek üzüntüsü verir. Fakat bir yandan da bu toprağın hiçbir köşesinde garip kalmayacak, her gittiği yerde kendine hemen açılan ve ısınan bir kardeş kucağında bulacağından emin bir insan ferahlığı demiş. Kim? Reşat Nuri Güntekin Anadolu notlarında gezip gördüğü yerlerdeki detayları böyle anlatmış değerli dostum. Evet, biz Türk Edebiyatı'nda gezi yazısından bahsettik. Önemli eserlerden, üsluptan, hatta örnekler bile okuduk. Bugünlük bu ders için bu kadar diyoruz değerli dostum. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.